Karaman'da otomobilin duvara çarpma anı kamerada. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da seyir halindeki otomobilin kaldırıma çıktıktan sonra duvara ve elektrik trafosuna çarptığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza sonrası aracından inen sürücünün çekici çağırıp aracını götürmek istemesi dikkat çekti. Kaza, üç gün önce sabah saatlerinde Kırbağı Mahallesi Mara yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, sürücüsünün ismi öğrenilemeyen otomobil, seyir halindeyken bir anda yoldan çıktı. Sürücünün hiçbir müdahalede bulunmadığı otomobil, kaldırıma çıktıktan sonra bir evin bahçe duvarına ve elektrik trafosuna çarparak durabildi. Kazada şans eseri sürücü yaralanmazken, evin duvarı kısmen yıkıldı. Aracını geri manevra yaparak yol kenarına çeken sürücü ise daha sonra çağırdığı çekiciyle hasar gören aracını olay yerinden götürdü. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sevk edilen polis ekipleri, inceleme yaptıktan sonra olay yerinden ayrıldı. Yaşanan kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Siz değerli takipçimizden abone olmanızı, beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. ibrala nokta com olarak şimdiden çok teşekkür ederiz.